Anlaşan merhaba. Benim sorum şu. Düşünceler maddeden doğuyorsa, düşünce maddeden bağımsız bir şey kaldıyabilir. Teşekkür ederim. Ee, maddeyi iddia ederken maddenin varlığını iddia ederken e, düşünceyi kullanıyorsun. Benim düşünceme göre madde var diyorsun. Yani maddeyle sen bağlantı kurmuş değilsin maddeyle ilgili iddia ne? Diyorsun ki bir görüntü var elimde. Görüntü var. Bir hayal şeklinde görüntü var. Dokunma hissi var. Dokunma hissi var. Koklama hissi var. Duyma hissi var diyorsun. Efendim. İşitme hissi var diyorsun ben bu duyularının toplamından dışarıda madde olduğunu zannediyorum diyorsun. Yani maddenin varlığı konusunda bir bilgin yok. Beş duyudan kaynaklanan, ruhuna sunulan, beş duyudan ruhuna sunulan bilgilerden dışarıda bir madde olması gerektiğine iman ediyorsun. Madde bir iman meselesidir. Yani senin gözünden gördüğün, duyduğun, bildiğin bir şey değil. Bir e, inanç, dışarıda bir madde vardır diyorsun, olması gerekir diyorsun. E gördün mü bu maddeyi? Yok, beynimde öyle görüyorum diyorsun, yani olması gerekir diyorsun. O zaman şöyle de, yani dışarıda bir hayal olarak görüntü var, ben de o hayali ruhumda görüyorum de. Bunu dediğinde bilimsel açıklama yapmış olursun. Maddeden bahsettiğinde o bir din olur, inanç olur artık. Yani ben iman ediyorum diyorsun. Delilin var mı? Delil yok. Maddene sen nerede bağlantıya geçiyorsun ki? Beyninde olan görüntüyü nasıl madde diye biliyorsun ya? Ne zaman gördün maddeyi yani? Ya dışarıda görmüyor musun? Ya karın dışarıda değil, beynindekine işaret ediyorsun. Yapma. Ya diyor ki aya bak, aya diyor, aya bak diyor. Hangi Ay'a bakıyorum ben? Beynindeki Ay'a. Ay'a baktığında sen beynindeki Ay'a bakarsın. E, güneşe bakıyorum diyor. Beynindeki Güneş'e bakarsın. Bir kere Güneş simsiyah, Güneş'in ışığı yok. Sen ışıktan bahsediyorsun, e, Güneş'in ışığı yok, simsiyah. Foton gönderiyor sadece, o kadar. E, sen ışığı nereden çıkarttın? E, beynimde ışık olarak görüyorum diyor. E, o zaman dışarıdakinden bana bahsetme. Dışarıdakinden bana inanç olarak bahsedebilirsin. Ben de inancına saygı duyarım. Ruhum görüyor görüntüyü. Yani görüntüden ibaret olan insan görüntüyü görür. O kadar. Yani gölge varlık olan insan gölge varlık olan alemi görür.